Tabii tabii yeterli. Evet, biz başkanı zaten konuşmaya alacağız. Tamam. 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 Değerli misafirlerimiz, programımıza hoş geldiniz. Hepinizi saygıyla, sevgiyle.
Sayın Belediye Başkanımız, hepiniz hoş geldiniz. Sefa geldiniz. Hepsine köyüm adına ve kendim adıma teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. Allah'a emanet olun diyorum. Ayaklarınıza sağlık. Allah razı olsun hepinizden.
Kıymetli muhtarımıza biz de çok teşekkür ediyoruz. Böyle bize imkan sağladıkları için. Şimdi ben programın açılış konuşmasını yapmak üzere kıymetli belediye başkanımız Doktor Halil İbrahim Aşkın Bey'i kürsüye davetimi arz ediyorum. Sayın Başkanım.
Çok değerli misafirlerimiz, değerli köylülerimiz, değerli dostlar, aslında hepiniz bu güzel programa hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hakikaten şehrimizde gurur duyuyoruz ama gurur duyduğumuz özellikle büyüklerimiz. Şöyle bir baktığımız zaman şehrimizde bizi misafir eden büyüklerimiz ki biz onların misafirleriyiz bu şehirde. 3 tane sahabe efendimizin kabiri şehrimizde bulunuyor. Süheyb-i Rumi, Kerebi Gazi ve Ubeydi Gazi Hazretleri bizim şehrimizde ve onların manevi iklimlerini hamdolsun Rabbimiz bize lütfetti. Böyle bir güzel şehirde yarattı. Hatta bu şehre hizmetkar kıldı bizi. Onların manevi nefeslerini üzerimizde hissederek şehrimizde hizmet ediyoruz. Diğer tarafta baktığımız zaman hakikaten Anadolu'nun hamurunda irfan geleneğinin zirve isimlerinden şehrimiz de nasibini aldı ve o ateş Horasan'dan adım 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 gelen Anadolu'yu yakan o ateş, o kor hamdolsun bizlere kadar da ulaştı ve o koru buraya getirenlerden bir tanesi de şu an içerisinde bulunduğumuz Elvan Çelebi Hazretleri. Ama sadece Elvan Çelebi Hazretleri değil, burada çok kıymetli hocalarımız var. Yanlışım olursa affolsun. Seyit Murat Hazretleri Seydim de metfun. Yine şöyle bir baktığımız zaman Balım Sultan Hazretleri Balım Sultan Köyü'nde metfun. Hüseyin Gazi Türbesi'nde bulunan Alaca'mızın manevi önderlerinden, mimarlarından Akşemseddinleri bunlara dahil edebiliriz ama hususen de bizim mücadelemizde önemli bir yeri işgal eden İskilbi Atıf Hoca'yı da bunlara dahil edebiliriz. Ve şu anda da biz biliyoruz ki yaşayan da çok güzel insanlara sahip olan bir beldeye hizmetkarız. Bu etkinlik de herhalde burada ilk kez yapılan bir etkinlik. Yağmur da rahmetiyle geldi. Islanmak güzeldir. Ben özellikle şiir akşamları gecesinin beşincisi olmuş. Ben iki tanesini takip edebildim. Hakikaten de arkadaşlarımı kutluyorum, tebrik ediyorum. İyi ki geldiniz, hoş geldiniz. Şairlerin o şairce duruşlarına, o şairce cümlelerle vuruşlarına bizim en çok da bizim ihtiyacımız var. İnşallah nefesiniz gür olsun ve sözünüz kuvvetli olsun, kavi olsun, sözünüz gönüllere inşallah nakş olsun diyorum. Tekrar hoş sefa geldin. Gecemiz hayırlı olsun. Hepinize teşekkür ediyorum. Var olun, sağ olun.
Sayın Belediye Başkanımıza teşekkür ediyoruz. Değerli dostlar, ezan okunmaya az kaldı. Bu arada
Ezandan sonra devam edelim. İçeri alalım hemşehrilerimizi. Bu arada yukarıya hazırlasınlar.
tamam. Namaza geçeceğiz. Namaz hazırlığı yapacağız. Ondan sonra devam edeceğiz. Ethem hocamı dinleyerek Elvan Çelebi hakkında bilgiler verecek. Şu anda namaza geçelim. Yağmur da o arada diner inşallah. Dinmesi arkadaşlarımız tedbir alıyor. Buyurun.